Mersin'den geliyorum. iki bin dokuzda sol tarafında bir ağrıyla orada bir hastaneye başvurmuştum. Orada kalp kapağımın değişeceğini, e, ameliyat olmam gerektiği söylendi. Ben bir iki yer araştırarak Ankara'da olan iki arkadaşım Ankara'ya gel orada tanıştıralım dediler sizi. Öyle tanışmıştık. Uzun yıllardır Haşmet Hocam'da kalp kapağı tedavisi görüyorum. Kalp kapağım değişmedi. Tedavinin dışına hiç çıkmadım. Kontrollerimi aksatmadım. Perizlerime uydum. Hala kapağımla yaşıyorum ama üç yıldır bir rahatsızlığım vardı. Bacaklarımda çok kötü ağrılar, merdiven inip çıkamıyordum. Geceleri uyuyamıyordum ağrıdan. Kramplar geliyordu ve ameliyattan korkuyordum, erteliyordum. Ama ameliyat kararı aldım. yirmi birinde ameliyat oldum. Korkmama hiç gerek yokmuş. Çok rahatım. Günlük yaşantıma çok güzel devam ediyorum. Varis rahatsızlığımda çok böyle tedirgindim. Merdiven inip çıkamıyordum. Özel ayakkabılar giyemiyordum. Çok ağrım vardı. Ee, hep yarı yolda kalıyordum. Ee, ağrılarım çok fazla olunca geldim. Haşmet hocamla görüştüm. Ameliyatımı oldum. Ama şimdi çok rahatım. Çok süper rahatım. Hiç korkmaya gerek yokmuş. İyi ki ameliyat olmuşum.